Ümmet adına e, Mahmud Efendi Hazretleri ne ifade ediyor?
Yani <clears throat> Efendi Hazretlerini üç başlık altında mutala etmeli. O bir müderris, mürşit, veli ve davetçi. Müderris kimliğiyle bizim müktesebatımızı kaybettikten sonra yeniden ona nasıl sahip olabiliriz? O mücadeleyi verme adına meydan yerine çıkıyor. Elbette Anadolu'nun farklı noktalarında büyük alimler var, ders halkaları var. Fakat bunu daha külli manada yapan Mahmud Efendi Hazretleri. Esasında devleti aliye siyaseten yenildi ama ilmen biz mağlup olmadık. Mustafa Sabri Efendi Mevkifül Akıl'da diyor ki, ben Ezher'e gidince, Mısır'a gidince biliyorsun büyük bir mazlumiyet, mağduriyetin ardından Gümülcine, Yunanistan oralarda Türkiye İslam ülkelerine gitmesini yasaklıyor. Bir Hristiyan köyünde zorunlu ikamete mecbur ediyorlar. bin dokuz yüz yirmili yılların yarısından sonra Yunanistan'la anlaşma yapıyoruz. Beş maddesi Mustafa Sabri Efendi ile alakalı. Dergisi kapatılacak bir Yunan köyünde ikamete mecbur edilecek. Ellerini kaldırıyor. Ya Rabbi, eğer ben burada ölürsem o zaman diyecekler ki Müslümanların Şeyhülislam'ı bir Yunan köyünde Hristiyan olarak öldü. Bana bu zilleti yaşatma Allah'ım diyor. Ama hiçbir yerden kabul etmiyorlar. Netice yolunu buluyor, Mısır'a gidiyor. Oradaki ilmi atmosfere bakıyor. Diyor ki ulemâ'u Fatih afdalu min ulemâ'i Ezher. Fatih'in alimleri Ezher'in ulemasından daha üstün. Ama İngilizler Mısır'ı işgal ettiler. Lisanına dokunmadılar. Ezher'e dokunmadılar. Ulemaya dokunmadılar. Lisanımızı aldılar. Medreseyi aldılar. Ulemayı dar ağacına gönderdiler. Bir takrir-i sükunla bu ülkede olanlar, yaşananlar. Böyle bir zaman İslamiyet bütün şubeleriyle yok olsun denilen bir atmosferde Mahmud Efendi Hazretleri bir destan yazıyor. Bu millete lisanını öğretiyor. Yani bizim eskilerimiz hem sağdan yazarlar hem soldan yazarlar. Biz Arap alfabesi demiyoruz, İslam alfabesi diyoruz. Bu millete yeniden alfabesini öğretiyor. Onun için hocam malumları Hüsnü ağabeyimiz de çocukluğu orada geçti. Bugüne kadar hep o atmosferde kaldı. Efendi Hazretleri'nin yanına biri gelir, yetmiş seksen yaşında olsa oku der ona. Efendim seksen yaşına geldim, ben nasıl Arapça okuyayım? Ulûm İslami okuyayım, sen oku der. İslami ilimler Nasara'yla başlar, Emsile'yle başlar. Hatta o İttihatçı aklı hücum ediyor ulemaya, diyor ki ya siz Nasara'yla başlıyorsunuz, yardım etti. Talebe Tahsilin bidayetinde yardım kelimesiyle meşgul oluyor. Biz bunu daha üretken bir yapıya dönüştürelim. Keteb olsun, yazdı olsun, fiili buradan çekelim diyor. Ulema diyor ki men kâle nasara nasarahullah. Kim nasara derse Allah Teala ona yardım eder. Öyle ki Söğüt'ten bir cihan devleti çıkarırsınız. Ama kim Allah Teala'nın nusreti olmadan ayakta kalacağı iddiasında bulunursa men kâle ketebe kebetehullah. Allah Teala onu yüzün üzere süründürür. Şimdi Mahmud Efendi Hazretleri medrese diyerek dershana düşülen o ara noktasını kaldırıyor.
Hmm.
Yeniden bir Süleymaniye inşa edelim. Yeniden Fatih inşa edelim. Zahid-i Kevseri Hazretleri buyuruyor ki Musa Sabri Efendi'nin ders vekili, bugünkü medreselerimiz Devlet-i Aliye zamanındaki ilim müesseselerine kıyasla bir gecekondu hükmünde. Biz yeniden o sarayları kuracak, oradan Sinan çıkaracak, oradan Baki, oradan Fuzuli, oradan Barbaros çıkaracaksınız. Yani sizin eğer Molla Gürani, Molla Hüsrev, Kemal Paşazade çapında alimleriniz yoksa siyaset adamlarınız Yavuz olamazlar, Kanuni olamazlar. Yani sadece İslam demiyorsanız, biraz kapitalizma, biraz liberalizma, biraz sosyalizma diyorsanız o zaman orada Barbaros olmaz. Harbiyenizde böyle adamlar bulamazsınız. Ya Mahmud Efendi diyor ki <coughs> bizim iyi mühendisimiz var, iyi doktorlarımız var ama bugün Türkiye'nin alimi yok. Yani Mısır'da Türkiye'den tanıdıkları ilim adamı yok. Yani bu kadar ilahiyat fakültemiz yüzün üzerinde. Ama Hindistan'da, Fas'ta, Mağrip'te oradaki insanların buradaki takip ettikleri bir hareket, eserler, alim, akademiyada vesaire yok bunlar. Fakat Devlet-i Aliye zamanında siz İstanbul'da yazıyorsunuz, Ebu Suud'sunuz, İrşad-ı Akli Selim'iniz Mısır'da ders kitabı oluyor. Gelin ey Müslümanlar diyor. Eğer biz fikir cephesinde, sanat cephesinde, hareket cephesinde sadece İslam diyen kahramanlar yetiştirmek istiyorsak Fatih'i yeniden ayağa kaldıralım. Süleymaniye'miz olsun, Beyazıt'ımız olsun. Yani biz ilmen yenilmedik ki. Eğer ilmen yenilseydik harf inkılabı yapılmaz, ulemanın karşısına kendi adamlarını çıkarırlardı, millet bakardı, hangisini istiyorsa ona giderdi. Ama orada zorunlu bir harekat yapıldı. Ulemanın her şey elinden alındı. Yani bir allame artık elindeki ders kitabını okutamaz hale geldi. Efendi Hazretleri işte hocalarından, Aşık Kutlu hocamızdan, Dursun Efendi hocamızdan, sair hocalardan o ilmi aldı. Erken yaşta hem mucaz oldu hem muciz, hem icazet aldı hem icazet verdi. Askere gitmeden icazet veriyor.
Sonra Ali Haydar Efendi ile beraber oluyor. Yıllarca kendi ders okutuyor. Yani medreseyi yeniden nasıl ayağa kaldırabilir? Yani burada oturanlar, herkes onun bereketi. Allah Teala'nın lütfu tabii. Cenab-ı Hakk'ın ihsanı.